Evet, yükselen akrepler ve haritasında yoğun akrep stelliumu yaşayanlar, kuzey ay düğümü akrep olan canım danışanlarım. Ee, şimdi önceki Kasım-Şubat geçişiyle alakalı videoda biraz sert konuşmuştum. Aslında siz ne kadar sert konuşsam da gerçekleri duymayı seven insanlarsınız. O yüzden biraz bu videoda da sert konuşacağım. Çünkü bu hafta aslında sizin için çok önemli bir hafta. Neden? Birinci evde gerçekleşen bu gökyüzü hareketleri ve aynı zamanda şu an gökyüzünde yer, gerçekleşen aktif e, retrolar ya da gezegen değişimleri sizin kendi dünyanız içerisinde bazı şeylerin çok daha netleştiği, en azından kendi kaosunuzu da ışığınızı da çok net gördüğünüz bir süreci gösteriyor. Ee, ben biraz bu süreci dediğim gibi Şubat'a kadarki son ittirme olarak görüyorum sizin için. O yüzden yaşadığınız olaylar ne olursa olsun kendiniz bu zamana kadar nerede durmuşsunuz? Gerçekten ben istediğim gibi, istediğim yerde, istediğim şekilde mi hareket ettim? Ya da buraya kadarki kişiliğim gerçekten görmek istediğim bir kişilik miydi? Yapmak istediğim hareketleri mi yaptım? Ya da günün sonunda olduğum kişi olmayı istediğim kişi miydi? Bu sorgulamaların cevaplarını alacağınız bir süreç olacak. Bu sorgulamalarla alakalı o sorguların daha derinleşeceği bir süreç olacak. Bence biraz bu konuda mutlu olacaksınız. Çünkü günün sonunda o kaotik evreyi siz e, aşıyor ya da yaşamış olsanız bile e, karanlıktan beslenen bir burç olduğu için her zaman özünde e, aslında o süreci de ne kadar kuvvetli atlattığınızı ve yine güçlü durduğunuzu görmek size tatmin verecektir. Çünkü akrepler her zaman günün sonunda hayatta kalma arzusunu, itkisini derinde barındırır. O yüzden e, akrep etkili sevgili dinleyenlerim e, bu süreç içerisinde de verdiğiniz, aldığınız şeyleri nasıl dengeli götürdüğünüzü, dengeli götürmeseniz bile e, onun bir şekilde bu aslında bu süreç içerisinde Şubat'a kadar olan süreçte de e, nasıl bir dengeye geleceğini de gözlemliyor olacaksınız. Sadece biraz daha bugünler e, sizin gözlerinizin de açıldığı ve netleşme yaşayacağınız bir süreci yine e, gösteriyor.